Google Sheets'in ana para ödemesi fonksiyonuna geldik. Finansal fonksiyonlardan bir tanesi. Eğer İngilizce olarak sistemi kullanıyorsanız P P M T fonksiyonu olarak bunu kullanacaksınız. Sabit tutarlı periyodik ödemeler ve sabit bir faiz oranı temelinde yatırımın ana para ödemesini hesaplar. Elbette burada yatırım dediği için sonucun eksi çıkacağını özellikle belirtmemize gerek yok herhalde. Şimdi bizim inceleyeceğimiz örnekte kesinlikle eksi bir ifadenin olmaması lazım. O yüzden biz bunları eksiyle çarparak yapacağız. Çünkü mantığı, kurguyu ona göre ayarlamamız lazım. Şimdi ben burada bir mortgage kredisi, e, ev kredisi diyelim hesabıyla bu işlemi size anlatacağım. Bir ev almak istiyoruz. Evin fiyatı iki yüz elli bin dolar ve bankaya gittik, kredi çekeceğiz. Biliyorsunuz belli bir peşinat istenmekte. Bu peşinattan sonrasında kredi yoluyla halletmemiz lazım. yüzde otuzluk bir peşinat oranımız var. Yıllık faiz oranı yüzde on dört ve kredinin vadesi de üç yıl otuz altı ay olarak belirlenmiş. Buradaki ifadelerin yıllık olarak verildiğine dikkat ediyorsunuzdur. Buna geçmeden önce şuradaki kredi tutarını nasıl hesapladık bunu göreceğiz. yüzde otuzluk bir peşinat ödeyeceğimiz için iki yüz elli bin liradan bu yüzde otuzluk değeri yani yetmiş beş bin liraya çıkartarak kredi tutarını, ihtiyacımız olan tutarı göstermiş oldum. Ve bankanın bu yüz yetmiş beş bin doları bize verdiğini düşünerek şimdi ana para ödemesinin ne kadar yapılacağı ile ilgili bir çalışma yapacağız. Burada zaten faizi biz hesapladık. Ana para kalanı da hesapladık. Buradaki amacımız şu: ana para kalanı sıfır olana kadar biz otuz altı ayda bunu ödemiş olacağız. Şimdi gelin birlikte bu işlemi gerçekleştirelim. P P M T yani ana para ödemesi fonksiyonunu birlikte değerlendirmeye başlayalım. Ana paranın altına geldim, eşittir diyemedim. Kontrol Z ile yaptığım işlemi geri alıyorum. Şimdi gelip eşittirle başladım ve ana para ödemesini açıyorum. Bana öncelikle oranı sormakta. Bu oran, dikkat edin, yapacağımız işlemde aylık olarak yani otuz altı ay olarak aylık ödemeleri bulmak istediğim için aylığa dönüştürülmeli. Ondan dolayı geliyorum, bakın faiz oranını seçtim. Bunu on ikiye bölmem gerekiyor. on ikiye böldüm. Tabii çarptım ben ama bunu bölmem lazım. Bölü on iki dedim. Noktalı virgülü bıraktıktan sonra bana dönem soruyor. Dönem nerede? Birinci dönem burada. Şu C dördü istersek F dörtte bir sabitleyelim. Çünkü aşağı doğru çektiğimizde başımıza bela olmasın. Dönem zaten aşağı doğru böyle gideceği için bunu sabitlemiyorum. Noktalı virgülü bırakacağım. Dönem sayısı. Dönem sayısı da kredi vadesini bize gösteriyor. üç yıl ama otuz altı ay olarak benim bunu görmem lazım. O yüzden on iki ile çarpacağım. Çarpı on iki diyeceğim ve otuz altı ay olarak bunu göreceğim burada. Bugünkü değer kredi tutarımız olacak. iki yüz elli bin mi peki? Hayır. yüz yetmiş beş bin. Bunu da gösteriyorum ve sonrasında yapmam gereken tekrar noktalı virgüle basmak ama burada gelecekteki değer bitiş ve başlangıç bağımsız değişkenlerini ben kullanmayacağım. Burada gelecekteki değer dediği getirinin son ödeme yapıldıktan sonra geriye kalan gelecekteki değeri. Burada tabii getiri olarak bir varsayımda bulunuyor ama bizim için bu bir getiri değil, bir ödeme. O yüzden biz buna getiri demeyelim. Şöyle bir daha tanımlayalım.
Ödemenin son ödeme yapıldıktan sonra geriye kalan gelecekteki değeri. Yani son ödemeyi yaptık, sıfırladık. Gelecekte sıfır kalıyor. O yüzden bir değeri burada olmayacak. O yüzden bizim bunu kullanmamıza gerek yok. Bir tane daha noktalı virgül bırakacağım buraya. Burada da bitiş ve başlangıç. Bu neydi? Varsayılan olarak sıfır geliyordu. Yani biz bunu kullanmazsak sıfırla zaten dönecek. Ödemelerin her bir dönem sonunda mı yapılacağı? Biz dönem sonunda yapacağız. Yani birinci dönem kredi tarihi gelecek. Mesela ayın on beşinde ödemeniz var. Gidip ödüyorsunuz. Bu dönem sonunda ödemeye işaret eder. Dönem başındaki ödeme şudur. Mesela Ocak otuz bir çeken bir ay. Aralık ayın sonunda ödeme yaparsanız ocağa girerken bu dönem başındaki ödemeyi temsil eder. Biz dönem başında ödeme yapmıyoruz kredi için. Biz dönem başında ödeme yapmadığımız, dönem sonunda yaptığımız için buradaki varsayılanı da sıfır olarak kabul edebiliriz veya buraya sıfır değerini getirebiliriz. Hangisi daha kolay? Tabii ki hiçbir şey yazmamak. O yüzden parantezi kapatıyorum. Şimdi bana çıkacak olan sonuç eksi bir değer. Ben burada göstermek istediğim için, ana para ödemesinin ne kadar olduğunu göstermek istediğim için bunu eksiyle çarpacağım ve artıya dönüştüreceğim. Ana parayı böylece elde etmiş olacağım. Enter'a bastığımda ortaya benim ana para değerim çıkacak. Aşağı doğru çektiğimizde de tabii neden burada nam hataları aldık? Çünkü sabitleme yapmadık. Hemen bakın bahsettiğim şeyi de anlatmış oldum böylece. Başımıza bela olmasın <laughs> demiştim ama başımıza bela oldu, unuttuk. Sadece burada bir tane yerde görüyorsunuz sabitleme yapmışız. Burada E üçü sabitlemeyeceğim. Şurayı komple sabitleyeceğim. C beş ve C altıyı sabitlemem gerekiyor. Şimdi ben F dörtte bunları sabitleyip Enter'a basarsam ve yaptığım işlemi yine aşağı doğru çekersem bu defa başarılı bir işlem gerçekleştirmiş olacağım. Şimdi ana paramız bizim yüz yetmiş beş bin dolardan başladı. İlk ödememizi gerçekleştirdik. Buraya düştü ve son ödemeyi gerçekleştirdiğimizde otuz altıncı ayın ödemesini gerçekleştirdiğimizde ortaya sıfır değeri çıktı. Bu da bize doğru sonuç aldığımızı gösteriyor. P P M T yani ana para ödemesi fonksiyonu temelde bu şekilde kullanılıyor. Elbette bunun farklı örneklerle kullanımı olabilir. Ancak ben bu videoda, bu eğitimde ana para ödemesini kredi üzerinden anlatmayı daha doğru buldum. Çünkü günlük hayatta karşımıza daha fazla çıkan bir usul kredi ödemeleri. O yüzden bununla örneği vermeyi tercih ettim. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.